Özlemişim abi. Sağ ol Alper. Benim şekerimi tavan yaptırıyorsunuz yaptırıyorsunuz amına koyayım. Canlı yayında ifşa alacağım.
Bugün G T A Vice City'nin ikinci bölümünde beraberiz. Oğlum benim şifrem Osiris bin dokuz yüz seksen bir işte. Ulan hesap mı çalındı? Hanımefendi crack olmadan Windows mu kurulur? Ya ben yaptım diyorum, sen bana lisans diyorsun. Abi şu an hesap oyunda. Arkadaşlar herkes sövsün. Hesap gitmiş, herkes sövsün.
Baba.
E
Baba bak. Senin ifşan çıkmış bak hele. Şimdi gördüm.
Serdar yabancı değilim ya. Lan oğlum. Git. Arkadaşlar kimse sövmesin. Bırakın Allah'ından bulsun. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum benim burada ifşan çıkmış adam
Aa, gelen donate'e bak. Abi zaten oyun donuyor, kötü oyuncusu.
hala donma derdinde, oyun derdinde. Görmediniz, duymadınız. En iyisi biz şu an bir Windows on bir bizi lisanslayalım.
Bu nasıl bir donate lan, üç yüz kırk sekiz bin lira.
Zararın nereden dönersek kârdır. Hem atalarımız ne demiş? Windows on bir gelsin, gerçek oyuncu sensin. Ya ne OnlyFans'ı, kapat yayındayım ya. Arkadaşlar bugün ilk lisanslı yayınımız. Geçen bilmeyenler için ifşam çıkmıştı. Onu kendine müzisyen izleyip tepki veriyor. Onun izlediği videoyu Vıtıcı'nın izlediği de Jahrein izliyor. Şimdi biz hepsini izleyip tepki vereceğiz. Bakalım ne demişler.
Yemin de aynısı, ben deyince babam aynısını dedi. Valla benim babama laf söylenmiyor ya. Überkiloz yine video mu atmış? Yine çok komik eminim.
Buna da mı zam geldi programına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün neye zam gelecek Berk? Ben Refik abi açtırmak. Vallahi Berk ben geçen benzin açtım. Yine büyük hissediyorum ama seni mi kıracağım? Açıyorum. Ay başlar başlamaz ya. Olsun ya, ben zaten çayı şekersiz içiyorum. Cemal abi sende durumlar ne? Berk'im seni hiç üzmek istemiyorum. İnceldiği yerden kopsun diyelim mi? Ay bir de hemen açtı ya. Tamam üzülmeyelim ya, başka şeyler içeriz. Selin Hanım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hayır Selin Hanım açmasın. Geçen kozmetik ürünleri açtı. Ben onun yüzünden hiçbir şey alamadım.
Bir şey diyeceğim, ben mi getirdim zammı? Kutudan ne çıktıysa ona gelmiyor ama al yine açayım o zaman. Al buna da mı ben getirdim? Ben mi yaptım bunu şimdi?
Evet ete zam geldi ama Hamdi Bey'in bir teklifi var, hemen bir konuşayım alo. Evet Hamdi Bey'in teklifi sadece beyaz ete zam gelmesi. Berk zam mısın yok musun?
Ya ben kutuma gitmek istiyorum.
Kutusuna gidiyor. Bakalım kutudan ne çıkacak? Açıyorum.
<laughs>
Kulak arkası.
Kulağının arkası çıktı.
<laughs>
Ulan ilk kez bir überkiloz videosuna kahkaha attım amına koyayım. <laughs> Ne güzelmiş. <laughs>
Buna da mı zam geldi?
Buna da mı zam geldi programı burada sona eriyor bakalım. Yarın neye zam gelecek?
Güzelmiş.
Abi Ebru bana özelden bu ne demek?